Doktor Güleda Erensoy bizleri bekliyor. Güleda Hocam, günaydınlar, selamlar. Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum. Merhabalar.
Hocam merhaba. Şimdi hemen ben bir iki istatistik de paylaşayım. Sonra sözü size bırakacağım. Vaka artışında Türkiye'de Çanakkale birinci sırada, 2 ayda %26'lık bir artış var. Şimdi Çanakkale bu noktaya nasıl geldi? Çanakkale'de yoğun bakımlarda durum ne? Yapılması gereken ne? İl Hıfzı Sıhha Kurulu'nun almış olduğu işte kurallar, kararlar ne kadar yerinde? Sizin düşüncenizi merak ediyorum.
Evet. Haftalık vaka sayıları açıklandıktan sonra Salı günü İl Hıfzı Kurul kararları açıklandı. Pazarlarda bir takım kısıtlamalar geldi. Pazara gidişler TC numaralarına göre belirlenecek. Ama bizim son bir aydır vaka artışlarında çok yüksek artışlar diye uyarılarda bulunmamıza rağmen açıkçası son ana gelinceye kadar Valilik ve İl Sağlık Müdürlüğü önderliğinde toplanan İl Pandemi Kurulu ve İl Hıfzı Kurul kararlarında en ufak yerel belirleyici bir karar alınmadı. Yani sonuç olarak merkezi kararlar beklendi. Sonuçta bütün Türkiye'de bir takım genel kararlar alınmaya başlandıktan sonra da İl Pandemi Kurulu ve İl Hıfzı Kurul kararları şekillenmeye başladılar. Oysa ki Çanakkale'de durumun vahameti
Yani hocam inisiyatif mi alamıyor İl Hıfzı Sıhha Kurulları? Yani Ankara'dan bir açıklama gelmediği sürece inisiyatif alamıyorlar, öyle mi?
kesinlikle. Evet, benim gözlemlediğim o. Çünkü Çanakkale'nin gidişatının kötü olduğu çok net ortadayken vali, İl Sağlık Müdürü neden bu merkezi kararlardan çok önce bir takım kararlara karar vermediler? Valinin, İl Sağlık Müdürü'nün böyle bir yetkisi yok mu? Sonuçta böyle bir yetkileri
Ama zaten bu İl Hıfzı Sıhha Kurulları da yerinde yönetimin daha etkili bir şekilde yapılması doğru olacaktır diye oluşturulmadı mı?
kesinlikle, kesinlikle bu şekilde aslında kararlar alındı. Onlara da yetkiler de verildi. Sonuç olarak İl Sağlık Müdürü ve Valilik dediğim gibi önderliğinde toplanan bu kurulların zamanında ve yeterince karar almadıkları çok net ortadadır. Dolayısıyla şu anda yaşadığımız ölümler ve şu anda yaşadığımız yoğun bakım doluluk oranlarından sorumludurlar. Ben bu bir hafta boyunca yaptığım tüm röportajlarda İl Sağlık Müdürümüzün bu sonuçları açıklamak durumunda olduğunu söyledim bütün basına ve kamuoyuna. Gerçekten de bu sayıları bize açıklamak zorundalar. Yeterli ve zamanında önlem alınmadı ve şu anki ölümlerin ve yoğun bakım oranlarının hesabını biz kimden soracağız?
Yani bunlar önlenebilir miydi?
Sonradan alınan
Yerinde kararlarla, hızlı kararlarla.
Kesinlikle Covid hastalığı bulaşı çok net önlenebilir, pandemi önlenebilir bir şey. Bu bütün dünyada bilgileri var ve bu hastanede çözülen bir sorun değil. Kesinlikle hastanede değil, sahada. Sahada demek ne demek? Temasları tespit etmek, sık test yapmak, sağlam karantina uygulamak. Bu defalarca bütün hocalarımız, halk sağlığı hocalarımız tarafından söylenmesine rağmen, bu kadar bilinen gerçeklere rağmen biz bu sonuçlara ulaştıysak, burada sorumluluk gerçekten temel olarak yöneticilerimizdedir. Son alınan İl Hıfzı Kurul kararları ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bu kararları da biz yeterli bulmuyoruz.
Lütfen.
Neden bulmuyoruz? Dediğim gibi pazara dönük bir takım düzenlemeler yapıldı.
Yani hocam şu mesela Çanakkale'de kordonun kapatılması, Çanakkale'de halk bahçesinin kapatılması aslında açık yerlerden bahsediyoruz biz. Pazar yerine girerken HES uygulaması, HES kodu uygulaması ya da 3 kişinin yan yana gelmemesi.
Evet, evet.
Burada mı eleştirileriniz var? Ya da siz hani İl Hıfzı Kurulu'nda siz var mısınız?
Şimdi
Varsanız siz söylediğinizde nasıl bir yanıt alıyorsunuz? Yoksanız niye yoksunuz?
İl Hıfzı Kurul kararlarında pazara, bu arada pazarımız açık pazar. Pazara yönelik sert tedbirler alınmaya çalışıldı. Kordonlar kapatıldı, Özgürlük Parkı kapatıldı. Ama onun dışında açıkçası kapalı mekanlara yönelik ne kararlar alınmış diye sorabilirsiniz. Toplu ulaşıma yönelik ne kararlar alınmış? Hayır, hiçbir şey yok. Dolayısıyla toplu ulaşım devam ediyor. Kapalı mekandaki iş yerlerinde her türlü aktivite bir şekilde devam etmek durumunda kalıyor. Çünkü devletin hiçbir sosyal desteği yok. Devletin hiçbir ekonomik desteği yok. Sonuç olarak biz kordonu, açık mekanları kapatarak pandemiyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Aynı şey hastanemiz için de geçerli. Çanakkale'nin en büyük devlet hastanesinde poliklinik sınırlamasına bile gidilmedi. En basitinden heyet polikliniği yapmaya devam ediyoruz biz devlet hastanesinde. Heyet polikliniğinde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Silah ruhsatı veriyoruz. Ehliyet ruhsatlarını uzatıyoruz. Ehliyetleri uzatıyoruz. Yani bir heyet kısıtlamasına bile gitmeyen bir idari yönetim var. Hastanede şöyle anlatayım size. Bir poliklinikte, bir koridorda 6 tane poliklinik var. Bu 6 polikliniklerin bir kısmı karşılıklı 2 insan adımı mesafesi uzaklığında. Bu polikliniklerde bile sınırlamaya gidilmedi. Yani biz şu anda ilçeler arası ulaşıma hiçbir sınırlama yok.
Hocam peki yoğun bakımlar ilçeler arasında sınırlama yok dediniz. Hem biraz böyle orayı açın isterseniz.
Evet, evet, ulaşımda hiçbir sınırlama yok.
Bir de yoğun bakımlarda durum nedir hocam?
Yoğun bakımda şöyle diyeyim, biz en büyük devlet hastanesi olarak servis olarak 5. servisimizi açtık. 4 servisliydik ve şu anda 2 gün önce 5. servisimizi açtık. 4 tane yoğun bakımımız var. Boş yatak, ya bazen hiç boş yatağımız olmuyor, ya 3 ya da en iyi olasılıkla 5 tane boş yatağımız oluyor. Doluluk oranlarımız çok yüksek. Dün akşam Biga en büyük ilçemizde yoğun bakımlarda da servislerde hiç yer kalmamıştı. Hani durumumuz Çanakkale olarak bu kadar vahim.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Geçen hafta, çok özür dilerim. Geçen hafta hocamız, Necmettin Ünal hocamız şöyle bir ifade, şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki hani bazı şehirlerde yoğun bakımlarda yer olmadığı için Ankara'ya hastaları göndermeye çalışıyor. İşte o şehirler, ne bileyim Antalya ya da Konya'dan Ankara'ya hasta transferleri yaşanıyor dedi. Şimdi mesela Çanakkale için de böyle bir durumla karşı karşıya kalındı mı?
Daha çok ilçelerden bize sevkler oluyor, üniversiteye sevkler oluyor. Biz olabildiğince şehir içinde bunu halletmeye çalıştık. Tekrar tekrar yeni yoğun bakımlar açarak. Mesela 4. yoğun bakımı il dışı sevklerimiz olmasın diye açtık. Ama bunun da bir bedeli oluyor. Bunun bedeli nedir? Yeni her yoğun bakım açtığınızda sağlık çalışanlarının tükenme derecesini çok ciddi oranda arttırıyorsunuz. Hani ben özellikle sağlık çalışanları adına da buraya çıkmışken gerçekten bir şeyler söylemek istiyorum. Çanakkale'deki sağlık çalışanları çok yorgun, kalpleri kırık ve motivasyonları çok düşük.
Lütfen.
Hani bunları tekrar tekrar her yerde söyledik ama şunu söylemek istiyorum. Çok özellikle bir çalışma yürüttüler bu dönem içinde. İzinleri yoktu biliyorsunuz. 10 yaş altı çocuğu olanlar çalışıyorlar, istifa hakları yok, izin alma hakları yok.
Evet.
Bütün bunlar olurken her yerde esnek çalışma varken biz yüksek saatlerde çalışıyoruz ve bunun karşılığı olarak şunu da söyleyeyim, bize para da yok. Sağlık çalışanları için söylüyorum. Hani Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki düzenlemelerine çok acil ve net ihtiyaç var. Sağlık çalışanlarının motivasyonları çok düşük.
Güleda Hocam çok teşekkürler. Çanakkale İl Tabip Odası Başkanı Doktor Güleda Erensoy'la konuştuk. Çanakkale'deki durumu öğrenmek istedik. Çünkü Çanakkale'de baktığımızda tabloya 100 binde 962 böyle bir seviye ve Türkiye'de Çanakkale birinci sırada. Hocam bir kez daha teşekkür ederim. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için ve uyarılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir başka ilimiz var mesela.